Sevgili öğrenciler, beceri temelli sorularımızın ikinci bölümüne geçtik. 11. sorudayız. Şimdi bu sorularımız nasıl çözülür onları öğrenelim. Yanlışlarımız varsa bakarak düzeltelim sevgili öğrencilerim. 11. soruda şekilde Güneş sistemindeki 8 gezegen Güneş'e uzaklıklarına göre sıralanmış ve bu gezegenlerin uydu sayıları belirtilmiştir. Bakın Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Bu soru içerisinde aynı zamanda notlar da var arkadaşlar. Bu soruların incelerken bunu not olarak da defterinize de yazabilirsiniz. Çok güzel bir not. Bakın burada uydu sayıları da belirtilmiş. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bakın A şıkkı uydusu olan gezegenlerin halkası da vardır. Uydusu olan gezegenlerin halkası var mı? Karasal gezegenlerin bazılarının uydusu yoktur. Bakalım karasal gezegenlerimize: Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Bazılarının uydusu yoktur. Hemen B şıkkı gözüme çarpıyor arkadaşlar. Evet, bu güzel bir not. Defterimize yazabiliriz. 12. sorumuza geldik. Evet, bir tablo var. Yüzey sıcaklıkları belirtilmiş tabloda. Atmosfer durumları açıklanmış ve aynı zamanda gözlenen uydu sayıları var sevgili öğrenciler. Buradaki amaç atmosferlerin özelliklerine bakılarak sıcaklıklarında ne gibi değişiklikler olduğunu gözlemlemektir bu tabloda. Şimdi bu bilgilerden yola çıkarak hangisine ulaşılamaz, hangi yorum yapılamaz demiş. Dikkatinizi çekerim. Sadece tablodaki bilgilerden yola çıkarak. Gözlenen uydu sayıları var, atmosfer durumu var, yüzey sıcaklıkları var ve gezegenler var. Şimdi okuyalım. 1. Atmosfer yapısı ve bileşenleri gezegenlere göre farklılık gösterir. Bakın, atmosfer yapısı ve bileşenleri gezegenlere göre farklılık gösterir, ulaşılabilir mi? Evet, atmosfer yapısı bunlar. Gezegenlere göre farklılık oluşturmuş. Bazıları zehirli gaz içeriyor. Bazıları çok fazla karbondioksit içeriyor. Yoğun, kalın bir tabakası var. Canlı yaşamı için uygun gazlardan oluşanlar var. Dünya gibi. Evet, dünya. Yani birinci yorum yapılabilir. Atmosfer yapısı ve bileşenleri gezegenlere göre farklılık göstermiş. İkinci yoruma bakalım. Güneşe olan uzaklık arttıkça, burada bir uzaklıkla ilgili bir bilgi var mı? Bir AB yani astronomi birimi ifade edilmiş mi? Yok. Üçe bakalım. Bir gezegen ne kadar büyükse, burada büyüklükleri anlatılmış mı? Çapları verilmiş mi? Hayır. Şimdi bu cümleler doğru olabilir. Ama benim parçamda bununla ilgili bilgiler yok sevgili öğrencilerim. Parçaya göre çözeceğim. O yüzden hangisine ulaşılamaz?
Denizli 2 ve 3'e ulaşılamaz. 13. sorumuzda yine güzel hem bilgi hem yorum sorusu içeriyor. Grafikler var. Sütun grafikleri K, L, M, N diye harflendirilmiş. Güneşe olan uzaklıkları ve aynı zamanda büyüklükleri verilmiş arkadaşlar. Bunları çizerek gösterelim. Yeni bir tahta açalım. Evet. Şimdi grafikte verilen bilgilere göre bakın güneşe olan uzaklık K en uzak. K'yı ta uca attım. Eğer buraya güneş dersem. Şöyle güzel yakışıklı bir güneş çizelim. Güzel bir güneş olsun. Evet. K en uzakta. Bakın güneşe olan uzaklığı en uzak. Ve buradaki N güneşe uzaklık bakımından en yakın. N'yi de buraya attım. Sonra ne var? N'den sonra en yakın L. Ve sonra da M var. Yani en uzak K'da bir tık yakın M, bir tık yakın L, en yakın N. Şu sıralamayı yazdım. Şimdi büyüklüklerine bakalım. En büyük M'ymiş. Sonra K, sonra L, sonra N. Bu da büyüklük. Şimdi bu bilgilerden yola çıkarak hangisi doğrudur demiş. 1. K, L, M gezegenleri gazsal olabilir. K. Evet, en uzak. En uzak arkadaşlar. K gazsal olabilir. Tamam, doğru. En uzakta olduğu için. Peki N en yakın. Evet. L bir tık daha yakın. Bunlar ilk 4 gezegen olabilir belki. Belki Merkür, Venüs, Dünya, Mars'tı. Değil mi arkadaşlar? Bilemeyiz ki. Evet, bilemeyiz. Tam bir netlik yok. O yüzden biri doğru kabul edemeyiz. 2'ye bakalım. L dünya ise. Şimdi adam sana bir ipucu vermiş. Demiş ki L dünya ise L dünya ise N Mars olabilir. Aha, şuraya Mars olabilir demiş. Arkadaşlar Mars dünyadan önce mi sonra mı? Benim bildiğim sonra. Sizin bildiğiniz de öyle sonra. O yüzden 2'yi de alamayız. Şimdi 3'e bakalım. K halkalı bir gezegen olabilir. Hem en uzakta hem de çok büyük. Yani Satürn olabilir. Evet. Uranüs olabilir. Halkalı gezegen olabilir. Mantıklı. Evet, olabilir. Doğru. O yüzden B şıkkını doğru işaretliyoruz. Evet. Geldik 14. sorumuz. 14. sorumuzda artık bundan sonrakiler güneş ve ay tutulmaları sevgili öğrencilerim. Oldukça basit bir konu. Güneş tutulması ve ay tutulmaları nedir biliyoruz. Bir kısa hatırlayalım şuraya. Hemen kısa bir çizim yapacağım. Evet, gün, ay, dın, güneş, ay, dünya. Biz buna güneş tutulması diyoruz. Güneş, ay, dünya. Gün, dolunay. Gün, dolunay.
Şifresi. Buna da ay tutulması diyoruz. Dünya ortada. Güneş tutulmasında ay ortada. Dikkatinizi çektiyse bu iki şekilde ya ay ortada ya da dünya ortada. Yani güneşler ortada olamaz. Güneşler hep köşede, bir uçta olmalı sevgili öğrenciler. Şimdi bu soruya göre yukarıdaki maddeler dikkate alındığında verilen şemalardan hangisinin doğru çizildiği gözlemlenebilir? Tek yıldız ay tutulması olacak. Yani ben şuraya ayı yerleştirdiğimde ay, dünya, güneş, ay tutulması olacak. Bakalım şifre neydi ay tutulmasına? Gün, dolunay. Doğru. Peki ay 2'ye geldiğinde bakın şuraya yazmış 2 yıldızda güneş tutulması olmalı. Evet, ay buradayken gün, ay, dın. Evet, ay tutulması hepsini A şıkkında vermiş sevgili öğrenciler. 15'te bir güneş tutulmasını görüyoruz. Doğa olayımız güneş tutulması. Bu olay sırasında ay hangi evrede olur? Hemen şurada yeni tahtamızı açalım. Evet, güneş tutulmasında arkadaşlar bu önemli. Güneş tutulmasında ay yeni aydır. Ne demek yeni ay? Göremezsin. Evet, ay tutulmasında ay dolunaydır. Oldukça parlak görebilirsin. Bunları unutmayacaksınız. Güneş tutulmasında ay hangi evrede? Yeni ay. Ay tutulmasında ay hangi evrede? Dolunay. Bunları unutmayın. Not alın sevgili öğrenciler. O zaman burada ay yeni ay evresinde B şıkkı olacak. Evet. 16. sorumuza geçtik. 16. sorumuzda ayın hangi konumda olduğunu söylüyor. Biraz önce anlattım size. Tabii ki ay güneş tutulmalarında ay yeni ay konumundadır. Yeni ay da budur arkadaşlar. Göremiyoruz. Karanlık. 17. sorumuza geçelim. Evet, 17. sorumuzda güneş ve ay tutulmaları birer tam gölge olayıdır. Bu yüzden ışığın doğrusal yayıldığını kanıtlayan örnekler olarak verilebilir. Tam güneş tutulmasında güneş bir süre görülmez. Ancak bazı ay tutulmalarında ay bakır kırmızısı bir hal alır. Kırmızı ay. Hatırladık mı? Birkaç yıl önce vardı. Buna göre bazı ay tutulmalarında ayın kırmızı bir hal olarak görünebilmesinin nedeni arkadaşlar bu ışık kırılması atmosferle ilgili bir olaydır. Yani dünya atmosferinde bulunan parçacıkların güneş ışınlarını aya göndermesi olayıdır. Bu aya gönderdikleri zaman ay kızıl renge bürünür. Oldukça güzel bir nottu. 18. sorumuzda yine sütun grafikleri var. Yine burada beyaz tahtamızda gösterelim.
Evet, çok önemli bir not sevgili öğrenciler. 18. soru başlı başına notlarla dolu. Bakalım bu notlarımızın birincisi neymiş? Gözlenebilme alanı. Bir de çok kısa sürede bir de çok kısa alanda gözlenebiliyor. İki de çok büyük alanda gözlenebiliyor. Şimdi güneş tutulması diyelim. Gün, güneş, ay, dünya. Güneş tutulması. Güneşin ışınları aydan geçemez ve şu bölgede gölge oluşturur. Bakar mısınız? Gözlenebilme alanı ne kadar da az. Demek ki güneş tutulmalarında gözlenebilme alanları son derece ne olacaktır? Az olacaktır. O yüzden biz 1'e güneş tutulması diyebilir miyiz şu an? 1 güneş tutulması olarak aklımda kalsın. Aynı zamanda güneş tutulmaları çok kısa sürer. Bakın burada 4, 3'e göre daha kısa sürede değil mi? O zaman 4 de aklımda güneş tutulması olarak kalsın. Bakın çok güzel bir not çıkarttık. İkinci notumuz ay tutulması ile ilgili olsun. Güneş, dünya ve ay. Evet, güneş dünyadan geçemiyor, gölge aya düşüyor. Evet ve ay buradaki bölümde yaşayan insanlar ayı göremiyor. Bakar mısınız dünyanın hemen hemen yarısı neredeyse. Evet, çok geniş bir alan. Gözlenebilme alanı çok büyük. O zaman 2'ye ben ay tutulması diyebilirim. Ve ay tutulması uzun sürer. Bazen 1-2 saat sürdüğü bile gözlenmiştir. Bakın 3'te tutulma süresi en uzun. 3'e de ay tutulması yazabilirim. Evet, 1-4 güneş tutulması, 2-3 ay tutulması Bursa. Çok güzel. 19. sorumuz. Evet, güneş tutulmasına ait bir model hazırlayacak olan Aylin verilen güneş, dünya, ay resimlerinin numaralarını kutucuklara yerleştirmiş sevgili öğrenciler. Hangisini yerleştirirse güneş, dünya, ayı, burada güneş tutulması oluşur. Tabii ki bir güneş, bir her zaman köşede. O zaman ya Bursa ya Denizli. 3 dünya. Dünya burada olmalı. 3 dünya. Pardon sevgili öğrenciler. Güneş tutulmalarında bir güneş dedik ama biz üçleri işaretledik. Onları geri alalım. Evet. Bunlara noktamızı koyalım. Bunları geri alalım.
Evet. A ve C olacak. Şimdi devam edelim. 2 ay, ayın dönüşü. 3 dünya. Bakın 3 dünya, 2 ay. C şıkkı doğru cevap oldu sevgili öğrencilerim. Şunu bir silelim. Şurada C şıkkımız görünsün. Evet, C şıkkı doğru. Son sorumuz oldukça güzel bir yorum içeriyor. Karşımıza gelir. Mantık sorusu çok güzel. Şimdi Fen bilimleri dersinde güneş ve ay tutulmaları ile ilgili modeller oluşturmak için okul bahçesine yer alan görseldeki oyun parkuru kullanılacaktır. Öğretmen modelleri oluşturmak için sınıftaki bazı öğrencilere ışık kaynağı, bazılarını basketbol topu, bazılarını handbol topu olarak dağıtmış. Ali, Ömer, Sabri, Kaan, siz ışık kaynağısınız. Ali, Ömer, Sabri, Kaan. Erkekler. Erkekler ışık kaynağı olsun. Işık kaynağı. Arkadaşlar, güneş ve ay tutulmalarında her daim güneş köşededir, bir uçtadır. Asla ortada olamaz. Demek ki şu köşeler güneş olmalı. Demek ki köşeler erkek. Köşeler Ali, Ömer, Sabri, Kaan. Orta noktaya dünya ve ay gelebilir. Demek ki dünya ve ay buradaki kızlar, basketbol topu ve handbol topu. Betül, Gülsüm, Elif, Şükrü, Sevgi, Nida, Merve, Buse, Emine. Bakın şu basketbol topunda Veli de var. Evet. Yani erkeklerden biri olmak zorunda kesinlikle uçlarda. Şimdi okuyalım. 1. Her modelde en az bir erkek öğrenci kesin yer almak zorunda, yoksa güneşi kim olacak? Güneş ve ay tutulmasında güneş olmazsa nasıl güneş ve ay tutulması olacak? Köşeler mutlaka güneş olmalı ve mutlaka en az bir erkek öğrenci olmalı. 1 doğru. 2'ye bakalım. Işık kaynağı alan öğrenciler doğru bir modelde orta nokta yer alamaz. Evet, ışık kaynakları orta noktada yer alamaz. Orta noktaya dünya ve ay gelebilir tutulmalarda. 2 de kesin doğru. Zaten bana kesinlikle doğrudur demiş. 3'e bakalım. Her modelde kız öğrenciler köşede yer alır. Kız öğrenciler köşeye gelemez. Çünkü kız öğrenciler basketbol topu ve handbol topu olmuş. Basketbol topunu dünya kabul edelim. Handbol topunu da ay kabul edelim arkadaşlar. O yüzden kesinlikle doğru olan A şıkkı. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da 11. sorumuzdan itibaren 20. soruya kadar beceri temelli sorularımızı çözdük. Bu tip sorular karşımıza gelir. Yorum sorularıdır. Bilgi soruları azdır ama yorum soruları çok fazladır. Çok soru çözerek siz de bu tip soruları fazlasıyla yapabilirsiniz. Bilgilerinize yeni bilgiler katın. Eksiklerinizi tamamlayın. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.